Daha temiz bir dünya, daha yaşanabilir bir gelecek. Dünya Çevre Günü'nü geleceğimizin mimarları olan çocuklarla kutladık. Şerife Akkanat ve Şükriye Onsun İlkokulu'ndan minik misafirlerimizi fabrikamızda ağırladık. Üretim hattımızı birlikte gezdik. Geri dönüşümün sadece bir işlem değil, bir sorumluluk olduğunu anlattık. Plastik atıkların nasıl tekrar kullanıma kazandırıldığını, doğayı korumak için neler yapılabileceğini hep birlikte deneyimledik. Sordular, öğrendiler, merak ettiler. Çünkü biz inanıyoruz. Çevre bilinci ne kadar erken yaşta başlarsa dünya o kadar uzun yaşar. Etkinliğin sonunda onlara küçük ama anlamlı hediyeler vererek bu özel günü hafızalarında güzel bir anıya dönüştürdük. Gürpilsan Plastik olarak geri dönüşümü anlatmaya, sürdürülebilir bir gelecek için çalışmaya ve çocuklara ilham olmaya devam edeceğiz. Gürpilsan Plastik, gelecek için üretiyoruz.